Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane bir icatla daha beraberim arkadaşlar. Bu sefer savaş uçağı yapacağız arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar, savaş uçağı yapacağız. Birkaç video önce arkadaşlar icatlar serimizde yine uçak göstermiştim. Yani uçak yapmıştık. Yani pek uçağa benzemese de gidiyordu yani havada. Bu da böyle çalışıyordu. Onu da birkaç video önce izleyip görebilirsiniz. Arkadaşlar şimdiki göstereceğim size savaş uçağı. Savaş uçağı dememin sebebi yani alev topu falan çıkaracak bu. Şöyle koyalım alev toplarımızı. Alev topu ve TNT çıkaracak arkadaşlar. Ama ben şimdilik sadece alev topunu çıkarttıracağım. TNT yani arena pisletmesin diye elleşmeyeceğim. Şunu koyalım. Şuraya 15 tane koyalım. Şuraya da 64 koyalım. Şöyle arkadaşlar 64'ün hepsini koyamadık. Öncelikle nasıl çalıştığını göstereyim arkadaşlar. Şöyle redstone bloğunu şuraya koyalım. Gördüğünüz gibi her seferde ikişer tane atıyor. Arkaya da arkadaşlar şu arkadaki dispenserların içine de TNT koyarsanız yere de bombalayarak gidiyor. Yani bayağı iyi bir icat. Şimdi nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Şuradaki redstone bloğunu kıralım. Heh. Arkadaşlar yine önceki şeyde olduğu gibi, uçakta olduğu gibi biraz havaya çıkmanız gerekiyor. Yani biraz yukarı yapmanız gerekiyor. Bu da bu tarafa baksın. Arkadaşlar öncelikle bir tane pistonu şöyle koyacaksınız. Önüne iki tane, şöyle iki tane miydi lan? Sonra şu altındakini bir kıralım önce. Bir dakika arkadaşlar, hemen şöyle bir bakalım. Önüne onlardan 3 tane, ondan 5 tane, ondan tamam. Neydi lan? Ha. Şöyle arkadaşlar bir bu tarafa bir bu tarafa redstone koyuyoruz. Sonra şunu kırıp önüne 3 tane şey koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ardından tekrar bir piston daha koyuyoruz. Bu normal piston arkadaşlar. İkisi de yapışkan piston değil yani. Sonra onun önüne de 5 tane slime blok koyuyoruz. Şöyle 5 tane. Böyle bir şey olacak arkadaşlar. Sonra önüne bir piston daha koyuyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Hemen bakalım tekrar. Arkadaşlar bayağı şey olduğu için unutuyorum. 2 redstone, 3 tane de ondan. Önüne arkadaşlar tekrar 2 tane redstone şöyle ortadaki kıralım. Yanlış yere koyduk. Şöyle arkadaşlar 2 redstone. Abi kır şu ortadakini. Önüne de 3 tane tekrar slime blok arkadaşlar. Sonra alta koyuyoruz bir tane slime blok. Üstte de 2 blok çıktıktan sonra şöyle nasıldı? 2 blok muydu, 3 blok muydu? Unuttum abi, yine unuttum. 2 blok çıktıktan sonra 4 blok sağa git, bir tane yapışkan piston koy. Tamam. 2 blok çıktıktan sonra arkadaşlar şöyle 1 2 3 4 blok gidiyoruz. Abi unuttum ben yine ya. 4 blok gidiyoruz, bir tane yapışkan piston. Abi bunu niye koymuşum ben buraya redstone'u? Lan yanlış yerden mi çıktık?
Bir iki blok çıktıktan sonra bir blok koy. Tamam arkadaşlar. Ya buldum buldum. Böyle değil. Buraya bir tane kızıltaş bloğu koyuyoruz. Oraya mı lan? Abi valla yapamadık. Yo, tamam arkadaşlar buldum. Şuraya bir tane tekrar bundan koyup önüne bir tane kızıltaş bloğu koy. Yo lan. Abi vallahi şaşırdım, nasıl yapılıyordu. Arkadaşlar ben de bunu bir kanaldan gördüm, videosunu izlerken durdurup durdurup yaptım. O yüzden şimdi yapamıyorum. Şöyle arkadaşlar şuradan o şeyin üstüne slime blokları koyuyoruz. Şöyle iki slime blok koyduktan sonra yana doğru gidip arkadaşlar şuradaki pistonun üstüne ters gelecek şekilde şöyle bir tane şey koyacağız. Yo, bu pistonun üstüne de şöyle bir tane yapışkan piston koyacağız. Ardından ne yapıyoruz? Onları birleştirdik. Tamam arkadaşlar böyle sonra da şu dispenserları şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Çalışırken bunlar da aktif olacak onlara deyip abi bunu yanlış yere koyduk. Bunu da yandan şu çıkan şeylere koyacağız arkadaşlar. Yani isterseniz dispenser koymayabilirsiniz. Koymazsanız normal uçak olur. Ama savaşçı olması için dispenserların da olması gerekiyor. Şöyle koyalım arkadaşlar. Tekrar gördüğünüz gibi çalışıyor. Arkadaşlar bunu yapmak isterseniz abi yapmak isterseniz durdurup, yani videoyu durdurup durdurup yapın. Nasıldı lan? Yani durdurup yapın. Ben öyle yaptım. Yani siz de öyle yaparsanız iyi olur. Ha bir de arkadaşlar şu üstüne şöyle bir bot koyarsanız binebilirsiniz. Yani şöyle binelim. Gördüğünüz gibi gidiyoruz. Hem alevlerde falan atıyoruz. Bayağı güzel bir icat arkadaşlar. Ben beğendim yani bunu. Güzel olmuş yani. Bayağı iyi olmuş. Dispenserlara da arkadaşlar bir şey koyarsanız yani savaş uçağı gibi gidersiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle icatların gelmesini istiyorsanız. Görüşmek üzere. Bay bay.